Peki bedenin sana sessizce bazı sinyaller gönderiyorsa ve sen bu sinyalleri doğru okuyarak yaşam kaliteni mesela yükseltebilseydin nasıl bir şey olurdu? Bu akşam saat yirmi birde, yani yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş saat yirmi birde kendi alanında uzman kişilerle çok özel bir online buluşmamız var. Vücudumuzda zamanla oluşan değişimler yaşam ritmimizi nasıl etkiliyor, günlük alışkanlıklarımızı küçük dokunuşlarla nasıl daha iyi bir seviyeye taşıyabiliriz? İşte tüm bu sorular veya buna benzer bütün sorulara sade ve uygulanabilir cevaplar bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi uzmanlar anlatacak, ben anlatmayacağım. Ben de sizler gibi aynen izleyici olacağım. E, kameralarınızı kapatabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok onda. Yani dinleyici olarak kulaklıklarınızı takabilirsiniz. Dinleyici olarak dinleyebilirsiniz. Kağıt kalem bulundurmanızı e, öneririm. Faydalı olur. Katılım ücretsiz. Herhangi bir ücret alınmıyor. Zoom üzerinden e, yapılacak bu program. E, Zoom bağlantı linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Arkadaşlar saat yirmi birde sadece bir tıkla tıklayarak direkt bağlanıp dinleyebilirsiniz bu programı. Panel sonrasında da e, özellikle merak ettiğin bir konu olursa bana her zaman e, mesaj gönderebilirsiniz. Şimdiden notunuzu alın mutlaka. Bu akşam saat yirmi birde e, ondan sonra Zoom üzerinden görüşmek e, üzere diyorum. Sağ olun.